Bingöl Gençlik ve Spor Derneği'nin düzenlemiş olduğu Barış ve Kardeşlik Turnuvası'nda Bingöl Aşağı Çarşı sentetik sahada Bingöl Valisi Ahmet Hamdi Usta'nın katılımıyla startı verilen 35 yaş üstü Barış ve Kardeşlik Turnuvası'nda yarı final maçıyla sizlerle beraberiz. Şu anda hakemler ve takımlar ısınıyor. Kampüs sürücü kursu ve Sanayi Spor arasında yapılacak olan yarı final karşılaşması sonucunda galip gelen takım finale yükselecek. Sanayi Spor futbol takımında Hacan Spor'umuzun 4 futbolcusu forma giymekte. Bu vesileyle biz de Hacan Spor'un YouTube sayfasından bu turnuvayı sizlerle ve spor severlerle paylaşıyoruz. Yayını yapmaya çalışıyoruz. Hacan Spor'umuzdan Musa Özdemir, Mahmut Övün, Hanifi Ocak ve Faruk Oğuz Sanayi Spor forması giyinmekteler. Sanayi Spor turnuvanın dördüncü maçında 27 Temmuz Pazar günü karşılaştığı Kızıl Arslan Beyaz Et takımını 6-0'lık net bir skorla yenerek turnuvanın dışına itmişti. Bugün 5. maçında Yenilgi yüzü görmeyen ve sadece turnuva başından beri 5 maçta 1 gol yiyen Sanayi Spor kampüs sürücü kursu ile yarı final mücadelesine başlayacak. Bu maçtan galip ayrılan takım final müsabakasında ter dökecek. Final maçında da yine vali ve belediye başkanı gibi protokolün de bulunması, kupa birinci, ikinci, üçüncülere kupaları ve madalyalarının vali tarafından verilmesi bekleniyor. Şu anda takımlar ısınıyorlar. Sanayi Spor ısınmayı sahaya bizim baktığımız yönün sağ tarafında yaparken kırmızı siyah formayla sahaya çıkacak olan kampüs sürücü kursu spor takımı da karşı sahada ısınma hareketlerini yapıyor. Hakem triosu da orta sahada ısınma hareketlerini tamamladı. Kendi aralarında maçla ilgili istişarelerde bulunuyorlar. İnşallah turnuvanın adına yakışır bir şekilde barış, kardeşlik içinde bir müsabaka olur. Sporun birleştirici gücünü bizler de burada hissetmiş oluruz. Hakemler ısınmaya devam ediyor. Her maçta olduğu gibi yaklaşık 80-100 arası taraftar maçı takip etmekte.
Bu turnuvada Sanayi Spor formasını terleten Hacanspor'umuzun yıldızları inşallah çok başarılı bir maç çıkarırlar ve bize final maçını izlettirirler. Onlarla gurur duyuyoruz. Şu anda iki takım da ısınma hareketlerine devam etmekte. Güvenlik görevlileri sahada olmaması gereken taraftarların saha dışına çıkması yönünde talimatlarını veriyor. Sanayi Spor kaleciler bir tarafta, futbolcular da dar alanda kısa paslaşmalarla top kazanmaya yönelik antrenmanlarına devam ediyorlar. Isınma çalışmalarına devam ediyorlar. Hava nispeten futbol oynamaya elverişli. Gündüz gibi değil, hafif bir serinlik var. Futbol oynamaya mani bir hava koşulu söz konusu değil.
Şu anda yayını kapatıyorum. İki takım da ısınmaya devam ediyor.
Kaleci forması, normal forma.
Maç başlarken tekrar yayına geçeceğiz. Bunu da birinci bölüm olarak maçın önüne ekleyeceğiz.